9 Eylül 2023 Cumartesi Kapadokya bölgesinde kısa bir gezintideyiz. Burası Kızılçukur ile Göreme arasında bir yer. Sağımız solumuz bakımsız bahçelerden, bağlardan oluşuyor. Kapadokya bölgesinin en önemli özelliği taşı toprağı. Yani yeşilden sıkılanlar için esasında güzel bir gezinti bölgesi ama <laughs> yeşillik özleyenler için fakir bir bölge olmuş oluyor burası. Kapadokya bölgesinin her yerinin taşı toprağı farklı farklı şekillerle oluşuyor. Peri bacaları burada çok meşhur. Peri bacalarında bin bir çeşidi var. O yüzden farklı farklı vadilerde farklı farklı çeşitli peri bacaları oluyor. Şimdi şu an bulunduğumuz yer Kızıl, şu az ilerisi, şöyle biraz zoom yapalım. İlerisi Kızılçukur denen bölge, Kızılçukur Vadisi. Onun aşağısında da labirent gibi kayaların arasında yürüyüş yapabiliyorsunuz. Kızılçukur'un en önemli turistik özelliği gün batımı seyredilmesi. Şimdi bu bölgemizde ise adı sanı belirsiz. Adı belki vardır da turistik bir adı yok en azından. Çünkü buraya herhangi bir ok işareti, tabela falan bir şey yok. Buraya veren, burayı biz kendimiz keşfetmiş olduk. Buraya gelen, sallıyorum, Kapadokya'ya eğer 3 milyon turist geldiyse buraya gelen turist sayısı 50 tanedir. Kimsenin bilmediği, görmediği, bilemeyeceği, <laughs> uğramayacağı. Çünkü başka yerler varken buranın bir adı yok, sanı yok, cazibesi yok. Şöyle biz buradaki kaya çapısını gösterelim. Yerli otomobilimiz TOGG'un Kapadokya renginin aldığı kayalardan kaya rengine sahip buradaki kaya çapısı. Şöyle bir gösterelim etrafı. Şuraya bir zoom yapamadık ama şöyle parmağımla göstermeye çalışayım. Şurada sanki güvercinler için yuva yapılmış gibi bir görüntü var sanki. Şuralar belki tarihin akışına göre zamanla kayalar düşmüş, dökülmüş olabilir. İnsanın eliyle olmuş bir şeye benzemiyor. Ama mesela şurada biraz gölgede kalıyor ama şurada bir giriş var sanki, mağara girişi gibi. Orası zaten bu Kapadokya'nın toprağı, kayası kolay yontulabilir, kolay oyulabilir özelliğe sahip. Yani elinize, biraz abartayım, elinize bir çatal alsanız bir günde kendinize kalacak kadar bir yuva yaparsınız. Yani çünkü kaya çapısı, şöyle biraz daha yakından göstereyim. Yani yontulmaya, soyulmaya, şey yapılmaya çok müsait. Yumuşak bir toprak, yani yumuşak kaya. O şekilde söyleyelim. Zaten zamanla, yağmurla, rüzgarla bile aşınabilecek özellikte. Bu şekilde şuradan biraz da şu açıyı gösterelim. Kapadokya'nın yeşil olmaması benim bir Karadenizli olarak, ben Tokat Erbaalıyım, bir Karadenizli olarak benim tabii zoruma gidiyor.
Avrupalı turistler burayı daha çok severler. Arap turistler burayı çok sevmezler. Yani normalde kategorik olarak baktığımız zaman Avrupalı turistler daha cimridirler. Arap turistler bonkördürler. Yani Avrupalı'nın parası da değerli, Arap'ın parası da değerli Türk parasının karşısında ama genelde Avrupalılar cimri, para harcamayan, olabildiğince tasarruflu yaşayan, yani turist için geldikleri zaman dahi tasarruflu yaşayanlar derken şurada bir kartal var. Görüntümüze zoom bu kadar yapabiliyoruz. Çok gözükmese de şurada bir yerde, şurada bir kartal. Eğer kartal değil, doğana benziyor sanki. Anadolu doğanı. Evet, yakınlaşırsa gene çekeriz. Ne anlatıyorduk? Sosyolojik mevzulardan bahsediyorduk. Yani Avrupalı turist para harcamaz, cimri, olabildiğince az masrafsız gezmeye çalışır. Para harcamaz. Arap turist ise parayı saçar, dağıtır. Tam bir gözlüksüz gibi, medeniyetten uzak gibi. Yani burada ırkçılık olarak bahsetmiyorum. Sosyolojik bir tespit olarak sunuyorum. Bu da kartal yakınlaşsa güzel bir görüntü olacak da ya, çok yakınlaşmıyor bize. Neyse. Yani o yüzden mesela Karadeniz'e gider Arap turistler. Yeşillik görmek için zaten kayadan, taştan, topraktan, tozdan bıkmışlardır. O yüzden yeşillik görmek isterler. Karadeniz'i daha çok tercih ederler. Ama Avrupalı da zaten Avrupa yeşil olduğu için zaten yükseltisi pek fazla bir şey yok. Yeşilliğin içinde oldukları için onlar da buradaki kayaç yapısını daha çok merak ederler. Japonlar, Çinliler, Doğu, işte Asya diyelim genel itibariyle burayı daha çok severler, tercih ederler. Çünkü görmedikleri, görmek isteyecekleri bir bölge. Kayaç yapısı farklı. Yani burada sadece bir çeşit peri bacasını gösteriyoruz. Tabi burada bir çeşidi var peri bacalarının. Avrupalılar için burası daha cazip. Kaya görüyorlar ama Arap için burası <laughs> cazip değil zaten. Kayayı, taşı, toprağı, tozu, çölü zaten kendi memleketlerinde de görüyorlar. O yüzden onlar Karadeniz'i ya da yeşillik alanı yahut da Antalya'yı, yani sulak bölgeyi falan daha çok tercih ediyorlar. Kartal'da bir şey, Doğan'da bizden uzaklaştı. Şimdilik manzaramız bu şekilde. Kısa bir Kapadokya turu yaptırmış olduk izleyenlerimize. Kapadokya'da dediğim gibi bin bir çeşit kayaç yapısı, bin bir çeşit peri bacası çeşidi var. Bunlardan bir tanesi de bu Kızılçukur ile Göreme'nin arasında kalan bu bölge. Burası nispeten bakir bir alan. İşte el değmemiş, efendime söyleyeyim göz değmemiş, balta henüz girmemiş desek abartmamış oluruz. Bu şekilde kayaç yapısını göstermiş olduk. Arkada Kızılçukur Vadisi'nin kızıllığı şu an tam belli olmasa da gün batımında tatlı tonlar oluşturmuş oluyor. Muhtemelen oranın demir yapısından kaynaklı, kayaçlarındaki demir tortusundan kaynaklı büyük ihtimal. Gün ışığı vurunca yatay şekilde kızıllığı biraz daha ortaya çıkıyor vesaire vesaire. Evet, Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımızdan bugünlük kısa bir gezinti yaptık. Bugün bir drone da çektik. İlerleyen zamanda onu da paylaşmış oluruz nasip olursa. Manzaramız bu şekilde. Allah'a emanet olun.